Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta yedi numaralı Suntime rakiplerinden üç boy kadar geride kaldı. Yarışın liderliğini yüksek tempoda dıştaki üç numaralı Azmantor'la içindeki iki numaralı Ardaşah liderlik için çekişerek başlattılar. Ancak bunlardan Ardaşah şimdi öne geçip iki buçuk boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı üç numaralı Azmantor'a. Azmantor'dan üç boy geride bir numaralı Alihan üçüncülükte. Yarım boy kadar gerisinde Alihan'ın dokuz numaralı Vernazza. Ondan bir buçuk boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Tivoli. Tivoli'nin hemen dışında dört numaralı Call to Victory, bir buçuk boy kadar geride on numaralı Yamanlar Bey'i. Yamanlar Bey'in iki boy gerisinde beş numaralı Long Runner, bir boy kadar gerisine yedi numaralı Suntime geldi. Suntime'dan iki boy geride son sıradaysa altı numaralı Peekaboo sırasıyla atlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. iki numaralı Ardaşah yüksek tempoda sürdürüyor yarışı. beş boy farklı önde. İkincilikte üç numaralı Azmantor. dört boy gerisinde bir numaralı Alihan var. Alihan'ın bir buçuk boy gerisinde dokuz numaralı Vernazza dördüncülükte. Daha sonra iç kulvarda sekiz numaralı Tivoli, dışarıda da dört numaralı Call to Victory sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. iki numaralı Ardaşah son dört yüz metreye de üç üç buçuk boy farkla lider giriyor. İç kulvarda üç numaralı Azmantor var. Ortadan dört numaralı Call to Victory. Yanından Alihan, onun dışından on numaralı Yamanlar Bey ve daha geriden Long Runner atağa kalkıyor. Son iki yüz metrede İç kulvarda Ardaşah önde girdi. Ortadan dört numaralı Call to Victory geliyor. Son yüz metre Call to Victory öne geçiyor. Long Runner da peşinde. Call to Victory kazanıyor. beş numaralı Long Runner ikinci, on numaralı Yamanlar Bey üçüncü, iki numaralı Ardaşah dördüncü, dokuz numaralı Vernazza da beşinci oldu. Topkapı koşusunu dört numaralı Call to Victory Ahmet Çelik'le Ekürisi Long Runner'ın önünde kazandı.